Bugün sizlerle beraber Sal Sal Reisiyo Yani İstanbul Neydi ya? İstanbul Gays'e benziyor Dondu Dondu arkadaşlar Arkadaşlar bu arada okul Okullar açılıyor Okullar açılıyor. Derslerinizi derslerinizi yaptınız mı? Ay be bir susar mısın bak. Az önceki videoda da aynısını yaptım bak. Arkadaşlar bu Yeni yükledim şeyi. Neydi? Daha videoyu açar açmaz bir dakika olmuş. Derslerinizi yaptınız mı arkadaşlar? Bunlar açılıyor farkındaysanız. Ben video çekirim. Bu. Antoine Almira TV yaptım isimimize Normalde Jantuan ve Almira TV yapacaktım ama şey alan yetmedi. Yani şey böyle kısa isim yazmak lazımmış. O yüzden Jantuan Almira TV yazabildim. Aa! Bak, Arkadaşlar kontroller bu telefonda zor. Yapılama. Aa çok zor. Düşüyorum ev ama. pembe. Buradan. Mavi. Bu telefondan oynamak çok zor arkadaş. Ama. Ama kaç kere düştüm. Noob değilim arkadaşlar bu oyunda ben. Gerçekten. Arkadaşlar. Oynayamıyoruz. Ya da telefonda oyun sileceğim. Doktor Driving iyi mi sizsin? Ama lef oynuyorum. Sizsem sonuçta hep Zaten iyiyim. Ribol ne? Ribol ne? Ribol ne? Sus. Güzel puanım. Sus. Papağanım var derseniz arkadaşlar var papağanım. E Cennet papağanım var. E bir de benim kuşum var. Pufi bir susar mısın Pufi? Ne olmuş be? Piksel piksel olmuş. oynamamı istiyorsunuz. Yazın ama Ekim ayından sonra oynayacağım çünkü Ekim ayın telefon az olduğunda <laughs> Annenim sen nasıl çıldırdı beni? değiştirdikten sonra sizin istediğiniz oyunları oynayacağım Ekim ayından sonra şu an Eylül'e geliyor giriyoruz yani tam bir ay sonra yani 30 gün sonra Yok, 30 gün, 30 günden birkaç hafta sonra arkadaşlar. Hadi ben öyle değil. Allah telefonumu şarj edin. Ginif <laughs> ginif. Ben neyim? Hmm. Kaç kere diyeceksin sen bunu acaba bana? Rakiplerimizi buluyor arkadaşlar. Başlangıç. İşe başlayabiliriz. Emre gene ezan okunmuyor. Sadece baş Ya bu ne ya? Ya arkadaşlar bunu oynamayalım ya. Çıldırdım. Neyse Youtube'dan videolarımızı izleyelim sonra da kendi kardeşine... Bu videonun ismini bulamayacağım galiba. Bugünün tarihini yazacağım arkadaşlar. Tarihini Bugünün ismi yok. Yani ay bugün ismi yok. Öptüm. Roblox'ta Hasan'la bulmaca parkuru oynadık. Hemen izle. Tamam. Videoyu bitireyim izlerim. Semet Parlak abi. Susar mısın telefon? Şöyle can tuhan Almira diyelim. Şunun için sonuçlar gösteriliyor can tuhan Almira. <laughs> şekilde şarj olsun ha. Arkadaşlar bana bundan yapar mısınız? Zaten göstermiştim. Şor videonun yorumlarına yazın lütfen. İyi varsın, iyi, varsin, iyi Bakın çok istiyorum ben. Herkese yapıyorsunuz, bana yapmıyorsunuz ya ayıp oluyor. Bakın arkadaşlar, Almira ile kafa topu oynamıştık karşılıklı. Almira anneannemin telefonundan oynamıştı, ben de kendi telefonumdan. Yani bu telefondan. Parmağınızı koyun arkadaşlar koyun parmağınızı. Ben koydum. Oho! 37 yedi. yedi like'a çıkmışız. Ben ben like atmayayım ayıp olur. <laughs> koydum parmağımı hadi. Baba! asla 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 asla. Çok komik aslında öyle. Abi terör. Abi terör. Siz isterseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, onu atmayı, unutmayın. Oynatma listesi yapmışım arkadaşlar. Oynatma ben yaptım bu arada ben ayarladım. Ayıcıklar uçuyor. Ayıcıklar uçuyor. Kanallar. Ha bunu da göstermeye gerek yok. Sakın, sakın sakın. Sakın sakın sakın. Herkese merhabalar. Ben Can Şahin. kardeşim Alira Şahin. Amacımız 1 mily milyon ama ne ulaşmak ve sizin sayesinde 1 milyona ab ulaşabiliriz. Abone olup like atmayı unutma. Kapkut adım. Evet arkadaşlar Kapkut Kapkut'tan -ku da beni takip etmeyi unutmayın. Yantıyan 330 hesabım Beni takip edebilirsiniz. Ben Roblox Ekim ayında sonra gelecek sonra arkadaşlar. Şuradan şöyle bir flip flip rock, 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 ne ya? Flip practice abone mu? Almira sen benim telefonumdan sakın sakın Video var mı izliyorsun? Flea Frock diye birisine abone olmuş. Yanlışlıkla Almira'yı. Almira şu şeyin altından çeker misin şunu? Hayır. Siz görmüyorsunuz arkadaşlar ama Almira şu anda bizim minderin altına koyuyor. Buldum bir balda. Aa Almira yalnız. <laughs> Almira yalnız. Bu <laughs> ne?

O yüzden yukarıda videolarını <laughs> bölümüne yüklendi diyor. İşte böyle video yüklendi arkadaşlar. Göstereyim. Hiç düzgün düzgün göstermiyorlar. Daha önce videolarda göstermiştiniz ama belki görmemiştiniz. Shorts videosu diyelim. Allah. Buradan rastgele. Aa. Yine gerek yok ki. Ya boğmaz mısın? Arkadaşlar bakın anne benim beni boğuyor şu anda. Boğuyor şu an. Ya şunu kapat ya. Ya çeker misin şunu Almira? Boğulacağım. 21 aboneye ulaşmışız arkadaşlar. Tebrik ederim size. Bakın biz de sizin sayenizde geliştik. 31 bir videomuz vardı. 51'e çıktı videolar. Ay 56'ya çıktı. Hadi bakalım. 1 milyona ulaşalım arkadaşlar. Hadi Salih yiyelim. Salih'e bana Bana abone olun. bam bam Arkadaşlar Galerimden bir, bir fotoğraflarıma bakalım. Bir şey olmaz herhalde. Ya da hayır hayır hayır. Hayır, hayır. hayır. hayır olur. Arkadaşlar. Ne mi mi ya ne yapıyorsun? yapıyorsun ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar. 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 Ne bağırıyorsun ne bağırıyorsun? Arkadaşlar aynıdan ne yapıyor hele? Arkadaşlar arkadaşlar. Aaa! Kafam. <laughs> tövbe tövbe. <laughs> Arkadaş yapayım. Aynada hiç şey Hiç hiç. Siz buna bakmayın. Siz buna bakmayın. Ne yapıyorsun? Bugün kaç adım atmışım? Bakalım. Ne ah, yapıyorsun? bende yoktu arkadaşlar. da bakalım. Evet 1, 1. not adı, adım mı atıyorum ben? Adım atmıyorum. Yükseldi kendi kendine. <laughs> Dün 14 9. 916. Oo bu Ağustos ayı da 19 Ağustos'tan beri 51 51 235 adım atmışım. Ne <laughs> abi Ne? Almira sesim gitti. Sesim gitti Almira. Dur. Arkadaşlar şu an Almira rahat durmuyor. Almira'ya yakında kalan açacağım. Herhalde açabilirim herhalde. Açmazsam da olur. Açamazsam açamaya da bilirim açamam Açamaya da bildim. Almira'ya Almira'ya abone oldun arkadaşlar. Almira ismini de prenses Almira koyarım. Neyse ya. Videoyu sileceğim arkadaşlar yapmayayım. Ya da yok yok silmeyeyim ya. Silmeyeyim, silmeyeyim. YouTube'a atacağım. <laughs> Almira gitmiş Baby TV izliyor. Baby TV. Biz gittik TRT çocuğa başladık. Mini kaç oluyor başladık. Gitmiş Baby TV'ye başlamış. 5 yaşında kocaman olmuş. Kocaman adam olmuş. Almira. Bir kap kutuma bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. kat. Arkadaşlar siz iyi gelip görebiliyorsunuz telefonunuzdan ama ben iyi göremiyorum. Çünkü benim telefonumun camı yanmış ama telefonun camını kaydetmiyor. Ekranı kaydettiği için o yanıklık görünmüyor. Yoksa koskocaman bir yanmış. Ekranın bildiğin yarısı yanmış. zor oyun oynuyor. Bulut. Ya projelerimi göstereceğim. Altakat, Prompter, bıdı bıdı, bıdı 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 şeyler, bıdı bıdı bı. tuşlar görünmüyor aşağıda. Katkut cevap vermiyor. Uygulamayı kapattım. Arkadaşlar biraz video izleyelim. Biz de yani bugün her şeyi yapıyoruz yapacağım arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Puffy. Puffy susmuyor arkadaşlar. Puffy. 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 Susar mısın oğlum? Yusuf. Onda Türkiye forması var. Bende de Beşiktaş olacak Ekim ayında. Bak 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 bak. bak. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Beşiktaş. Türkiye di tövbe stof. Tövbe tövbe. Ne yapmıyor ya? Ya bu Salih. Arkadaşlar okullar açılsa Salih'le sınıfımızda video çekeceğim. Diyeceğim ki herkese merhaba arkadaşlar. Bakın yanımda kim var? Yanımda Çınar v, ve TV Salih var diyeceğim. Jantmanın kanalına engelleme. Gene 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 çıldıracağım. Tom oynamış ya. Bildin. Messi yeni sezon forması. Soma mı? Soma ne oğlum? Abonelikler. Cantan benim kanalım. Bir de Pau Petrol olmuş. Nara Pau Petrol olmuş ya. Ya. <laughs> Oynatma listesi yok. Topluluk yok. Hakkında küçük bir çocuğun hikayesi. <laughs> ya bunu merak ettim bak bunu. <gülüyor> <gülüyor> Bir kere o Türk Türk takımı değil Salih Haberin olsun. Türk oyuncular Türk. Türk oyuncu sonlar. Türk takımı değil Sali. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Sen nasıl kana orada da? Ya ben de. Ben de yapmıştım. Hani ne olmuş yani? Ha Salih'e bir yorum yazayım dedim. Hadi. Sence ben kimin yazdım? Sen. Sen. C. Ben. Kimin? Salih yazdım. Şınar yazmış olabilir arkadaşlar. Tamam. Kendi Çınar diyebilir kendisini arkadaşlar ama gerçek adı Salih. Diğer adı Çınar. Benim de Çınar diye kuzenim var. Oradan gelir misin? bağlanma işlemi zamanmış. Çınar'a uğradım. Sence ben kimim Salih? kap kutu varmış onun da. Bip bip bip, O C ne ya, o jene. Ha kançalhan Sen de PS4 var, ben de PS5. Woo! Arkadaşlar bir salin. Bir Salim PC 5'ine bak. Ay PC. Bu PC 4. Salih'te PlayStation 4 var. Bakalım bende ne var. Tabii ki de bende de. Tabii ki de. Onda PC 4 varsa. Beni bilirsiniz. Ben şov yaparım hep. PC 5 var. Yani PlayStation 4. En yeni PlayStation. videoları yönet. E ya, lan. Tövbe estağfurullah. Ben de başkasının videosunu çektim ya. dedim. Oh, 26 dakikalık. Almira ile şey yapmıştık ya. Video çekmiştik. O. Oh. Almira ile birlik yapıyoruz bütün videolar arkadaşlar. Çünkü Almira ile kanalımız Yakında kendime kanal kuracağım. 2015 ya da 2014'te de Almira'ya kanal açacağım. Arkadaşlar Salih Salih arkadaşlar, bu videoyu göstermişti. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakın. Arkadaşım. Salih Bilmem. Salih sonunu göstermedi arkadaşlar. Salih sonunu göstermedi. Ve bakın Salih için YouTube a... sonu çok komik. Çınar ve Eyüp TV yazsın. Orada bir tane PlayStation 4 şeyi çıkacak. Biz onunla sınıf arkadaşıyız. Sınıfımızdayken o bana PlayStation 4 aldım demişti. E, i̇yi tamam demişti. Ben ne ara Kanalımın resmine PlayStation 4'ü koymuş. O benim sınıf. Ben bunu hava atayım diye koymayan Salih'in videosunu şimdi Çınar Bey TV kanalında izleyebilirsiniz. Arkadaşım az önce dediğim gibi. Sonuna kadar izleyin. Onunla beraber acı kapışması yapıyoruz. Salih'in dediği gibi arkadaşlar Salih'in kanalına gidip dinleyebilirsiniz videoyu. Yok mu? Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Ba ne yapıyorsun Armila? Gözlüğünü takmış. Sonu çok komik arkadaşlar. Susuyorum. Oradaki ben konuş. Yatağa düşüyor. Arkadaşlar bir... İlk shorts videom. <laughs> hele hele yazıyor. Hele hele. Hele hele hareketler. Hele hele hareket. Buna bakalım. Bu arada, bu arada, arkadaşlar parmak videom şey 37 like'a çıkmış. Aferin size. Arkadaşlar shorts videoma ilk varsın iki varsın buradaki gibi ka kaydırarak yaparsın bana. Bak çok izliyorum. Bir görüntüle. Ne oldu lan? ana Minecraft videosu gelsin mi arkadaşlar? Minecraft. Minecraft'ı ben çok oynamıyorum. Tele Ama gelir inşallah. Hatta hatta belki şimdi yükleyebiliriz bakalım. Ve her şeyi yapıyoruz serisi arkadaşlar. Part 3 bu. Hadi gelin bakalım. Bakalım.

Minecraft deneme sürümü deneme sürümü yükleniyor mu ona bakacağım arkadaşlar deneme sürümü Minecraft deneme çünkü normal Minecraft çok pahalı bu o Minecraft şey 24 saat ben de 24 saat oynayacağım annem duymasın inşallah yükleniyor mu Bismillah. Ay, güzelmiş. Güzelmiş, Arkadaşlar bu arada farkında mısınız? Bende yeş bu mavi diye gözüküyor. Sizde yeşil diye gözüküyordur. Dur, fal you race of dino'yu silelim arkadaşlar. Kaldır. Gelin arkadaşlar sizde başka bir oyun Allah bu değil. Wildcraft değil. Black Crazy lava. Ova. Abart. Bu arada arkadaşlar YouTube stüdyodan. Ali e bir susar mısın? Bak bu yaptığın hoş bir şey değil yani. Hem insanların kalbine kırarsın. Başkalarını da yaparsan hiç kimse seni yap. sevmez. Bu Arkadaşlar YouTube stüdyodan bakın. Kimler izliyor videomu? Kimler izlemiyor? Görüyorum. Görüyorum. <laughs> Siz merak etmeyin. Sanki ben görmüyormuşum gibi. Ben görüyorum artık. Görüyorum ya. Yani görüyorum. Hani de çok değişik şeyler yapıyorum. Buradan kanal kontrolü yapıyorum arkadaşlar. Jantuan ve Almira TV 21 toplam abone sayısı. O en son çektiğim video. Bu videoyu da ekleyeceğim. Gülşah buyurucu. Ay buyurucu pardon. Bak sen. Emin Elibol ne bu video ya bu adım Hamza Elif Bol ben de ne yazdım arkadaşlar ne yapayım ben onu ya ben onun adı Hamza Elif olsa ben ne yapayım yani Ever Banega he sabi surf yanımda Emir var Ever Banega çok iyi video çok iyi ahsam Emir o şino olan I don't know. Yes, yes. Fufu. Arkadaşlar da videoyu sonlandırayım. Bu videonun ismi yok. Bugünün tarihi. Umarım izlerken öğrenmişsinizdir. Görüşürüz bay bay.